Tekrar merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda sizlere Amasya Protokolü, Son Osmanlı Mebusan Meclisi, Temsil Heyeti'nin Ankara'ya gelişi, Misak-ı Milli konularından bahsedeceğim. Damat Ferit bu olay üzerine Mebusan Meclisi başkent dışında toplanamaz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da olağanüstü koşullarda Türkiye Büyük Millet Meclisi, o zamanki adıyla Büyük Millet Meclisi. Evet, tekrar merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda sizlere Amasya Protokolü, Son Osmanlı Mebusan Meclisi, Temsil Heyeti'nin Ankara'ya gelişi, Misak-ı Milli konularından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size Sivas Kongresi'ni anlatırken kongrenin toplanmasının engellenmek istediğini söylemiştim. Ve bunu yapan Damat Ferit'ti. Kongre toplanabildi, başarılı da oldu. Dolayısıyla Damat Ferit bu olay üzerine ne yaptı? İstifa etti. Yerine kim geçti? Buraya yazıyorum. Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Ali Rıza Paşa hükümeti biraz daha milli mücadeleye ılımlı bakıyor. Bu nedenle de temsil heyetiyle görüşmeyi kabul etti. Bakın bu çok kritik bir olay aslında. Neden? Temsil heyeti Osmanlı hükümeti görevini yerine getirmiyor diyerek kurulmuştu, değil mi? Şimdi ne oldu? Aynı Osmanlı hükümeti bu temsil heyetiyle görüşmeyi kabul etti. Görüşmeye kim gitti? Temsil heyeti adına tabii ki Mustafa Kemal gitti. İstanbul hükümeti adına da Salih Paşa görüşmeye katıldı. Ben sadece bu görüşmenin yapılmış olmasından bile şunu anlıyorum arkadaşlar. Yalnızca bu protokolün gerçekleşmiş olması bana şunu gösteriyor. İstanbul hükümeti neyi tanıdı? Temsil heyetinin varlığını tanıdı. Soru olarak karşına çok çıkar. Temsil heyetinin varlığını tanıdı. Bu şu demek değil. Temsil heyetinin söylediği her şeyin altına imzasını atıyor. Bu bu demek değil. Ama görüşmüş olması bile varlığını tanıdığını bana gösteriyor. Şimdi bakalım bu görüşmede neler yaşandı. Bakıyorum. Görüşmede alınan kararlar. Seçimler yapılacak ve Mebusan Meclisi yeniden toplanacak. Ben bunu Erzurum'da söylemiştim, değil mi? Mebusan Meclisi toplanıyorsa halkın kararı söz konusu oluyor. Halkın kararı alınıyor demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu durum aslında buranın en önemli gündemidir. Başka neler mi konuşuldu? Azınlıklara ayrıcalıklar verilmeyecektir. Yine Erzurum'da bahsetmiştim bundan. Manda ve himaye kabul edilmeyecektir. Yani bağımsızlığımıza müdahale edilmesine izin verilmeyecektir. Ve aslında diyor ki Sivas Kongresi kararları kabul edilecektir. Bunu şöyle de görebilirsin. Erzurum ve Sivas'ın kararları kabul edilecektir der. Zaten Sivas Kongresi de Erzurum'un kararlarını kabul edip eklemeler yaparak devam etmişti ya. Dolayısıyla diyor ki görüşmede Mebusan Meclisi toplanacak, Erzurum ve Sivas Kongresi kararları kabul edilecek. Özellikle manda ve himayenin reddi ve azınlıklara verilen ayrıcalıklardan bahsediyor. Yalnız bunların hepsinin görüşülmesine rağmen buradan eyleme geçilecek tek karar ne oluyor biliyor musunuz? En önemlisi oluyor aslında. Mebusan Meclisi'nin toplanması. Mebusan Meclisi toplansın. Şimdi eyvallah toplansın Mebusan Meclisi ama nerede toplansın? İşte burada yine bir fikir ayrılığı gelecek. Nerede toplansın? Şimdi Osmanlı hükümetinin yerine koyuyorum kendimi. Diyor ki tabii ki İstanbul'da toplanacak. Zaten Kanuni Esasi'ye bakıyorum. Kanuni Esasi'yi biliyorsunuz meşrutiyetle birlikte çıkan anayasaydı. E orada da diyor ki Mebusan Meclisi başkent dışında toplanamaz. O zaman ne oldu? Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasını istiyor tabii ki İstanbul hükümeti. Atatürk ne diyor bu konuya? Diyor ki İstanbul zaten İngilizlerin işgali altında. Resmen olmasa da Boğaz'a bakıyoruz, İngiliz donanması var. Sokağa çıkıyoruz, İngiliz askeri var. Dolayısıyla Atatürk hani Mondros'tan sonra bir gitmişti ya İstanbul'a, Samsun'a çıkmadan önce. Orada da bağımsız karar alamamıştı zaten. Dolayısıyla eğer meclis İstanbul'da toplanırsa burada bağımsız karar alamaz diyor Atatürk. Bak sana soru. Atatürk'ün kişilik özellikleriyle birleştir Milli Uyanış konusunu. Diyor ki Atatürk'ün Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanırsa bağımsız karar alamaz söylemi. Bu meclisin burada toplanması sonucunda yaşananlarla birlikte değerlendirilirse hangi kişilik özelliğine ulaşılır? Neye ulaşacaksın mesela? İleri görüşlülüğüne ulaşacaksın değil mi? Evet, peki Mebusan Meclisi Atatürk'e göre İstanbul'da toplanmamalıydı da nerede toplanmalıydı? Bak Atatürk nereye geldi temsiliyetiyle? Ankara'ya geldi değil mi? Ankara'da Anadolu'daki güvenli bir yerde diyor aslında. Ama Özellikle de kendisi de sonra heyetle birlikte bin dokuz yüz on dokuz yılının sonunda yirmi yedi Aralık'ında Ankara'ya geliyor. Ankara'da da toplanmalıydı diye düşünüyor ama kanun esası da böyle dediği için yapacak bir şey yok, başkentte toplanacak. Ama Atatürk Ankara'yı neden seçiyor? Şimdi ona bakıyoruz arkadaşlar. Ankara'nın özellikleri nelerdi? Mesela Ankara işgal edilmemişti arkadaşlar. Yani İstanbul gibi bir tehlike Ankara'da yoktu. Sonra Ankara cephelere yakındı. Yani doğuya yakın, güneye yakın, İstanbul'a yakın, batı cephesine yakın. Herhangi bir müdahale gerekirse buradan hızlıca aksiyon alınabilir. Sonra Ankara'nın ulaşım ve iletişim araçları kullanılabilecek durumdaydı. Bu da bir avantajdı ve aslında bizim için en gurur verici avantajlardan bir tanesi de neydi? Ankara'nın halkı arkadaşlar. Halkı milli mücadele yanlısıydı. Halkının milli mücadele yanlısı olması da meclisi açarken size anlatacağım. Tabii ki avantaja dönüşecek. Şimdi Atatürk bu sebeplerle meclis Ankara'da, Mebusan Meclisi Ankara'da toplansın dedi ama bu olmadı. Bu durumda ne dedi? İstanbul işgal altında, ben oraya gidersem zaten beni tutuklarlar, hakkımda ne kararlar ne kararlar alınmış. O yüzden ben İstanbul'a gitmem ama Ankara'ya gelirim, Ankara'dan da kararları, toplantıları takip ederim dedi. yirmi yedi Aralık'ta Ankara'ya geldi. Bunun akabinde İstanbul'da Mebusan Meclisi toplandı mı? Toplandı. Bak bakayım ben burada ne demişim? Son Osmanlı Mebusan Meclisi demişim. Her yerde de bunu görüyorsun değil mi? Onlar toplandıklarında son olduklarını biliyorlar mıydı? Bilmiyorlardı tabii ki. Ama ne oldu? Bakalım meclis neden son oldu? Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanıyor. Atatürk Ankara'da ve nerenin milletvekili arkadaşlar? Atatürk Erzurum milletvekili. Ve diyor ki ben Erzurum milletvekili olarak bu toplanan Mebusan Meclisi'nden bazı isteklerde bulunuyorum diyor. Bir, diyor ki gıyabımda, hani ben orada yokum ama gıyabımda beni ne yapın? Meclis başkanı seçin. Şimdi bak bu çok kritik. Neden? Şimdi Atatürk eğer meclis başkanı seçilirse Bu meclisin İstanbul'da toplanması durumunda bağımsız kararlar alamayacağını ve bir şekilde dağıtılacağını tahmin ediyor zaten. Ama bu meclis dağıtılırsa meclis başkanı sıfatıyla Ankara'da hızlıca T B M M'yi açabilir. Yani yeni meclis açabilir. Bunu düşünüyor, bu sebeple istiyor. Ama ne oluyor? Aa, meclis başkanı seçilmiyor. Sonra ikinci istek geliyor. Diyor ki mecliste müdafaa hukuk grubu oluşturulsun diyor. Ama yani çoğunlukta onlar olsun diyor. Ama ne oluyor arkadaşlar? Felahı Vatan grubu oluşturuluyor. En önemlisine geliyorum. Üçüncü istek diyor ki Misak-ı Milli hazırlandı. Bunlar, bu kararlar kabul edilsin diyor. Misak-ı Milli yapılan gizli bir oturumda kabul ediliyor. Ama Misak-ı Milli'nin öyle maddeleri var ki Misak-ı Milli'nin kabulü üzerine Atatürk'ün dediği oluyor işte. İstanbul resmen işgal ediliyor, meclis dağıtılıyor, vekiller Malta'ya sürgün ediliyor. Şimdi bakıyorum ben bu Misak-ı Milli'nin içinde ne varmış? Sen bunu nasıl öğren biliyor musun? Şöyle öğren. Kapsar. Bak şimdi sana tek tek bu kapsarın ne anlama geldiğini açacağım. Kapsarın K harfi bana neyi ifade ediyor? Şöyle yazalım. Kapitülasyonlar. Artık bunu çok iyi biliyorsun. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Bunu böyle demiyor tabii. Diyor ki siyasi, sosyal, ekonomik, adli dengemizi bozan ayrıcalıklar kaldırılacaktır diyor. Yani milli bağımsızlık vurgusu yapıyor. A harfine bakıyorum. Çok güzel bir madde bak bu. Diyor ki azınlıkların A'sı bu. Azınlıklara komşu ülkelerde yaşayan Müslümanlara verilen haklar kadar hak verilecektir. Ne kadar akıllıca bir madde değil mi? Diyor ki yani sen komşu ülkede yaşayan benim Müslüman vatandaşıma ne verdiysen ben de burada yaşayan azınlığa onu vereceğim. Ne demek bu? Uluslararası eşitlik. Tamam mı? Devam ediyorum. B. Boğazlar. Şimdi boğazlar boğazlar dediniz. Biz ne diyoruz boğazlarla ilgili bakalım. Ne diyoruz? Diyoruz ki boğazlar dünya ticaretine açılacak. Eyvallah açılacak. Ama nasıl açılacak? İstanbul'un ve Marmara'nın güvenliğinin sağlanması koşuluyla açılacak diyorum. Eğer buraların güvenliği sağlanırsa tamam açarız diyorum boğazları dünya ticaretine. Sonra S. Sen bu S'yi nereden tanıyorsun biliyor musun?
Erzurum'dan tanıyorsun. Ney bu? Sınırlar. Erzurum'da ne demişti ilk kez? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez demişti, değil mi? Burada da aynı milli sınırların korunmasından bahsediyor. Hatta ne demiştim sana Erzurum'da bunu anlatırken? Bunu ben daha sonra misak-ı milli sınırları diye göreceğim demiştim. Hatta ileride de bunu nasıl göreceksin? Diyeceksin ki mesela Hatay elden gitti diyeceksin. Misak-ı milliden taviz verildi diyeceksin. İşte bu milli sınırdan taviz verildiğini anlayacaksın orada. Devam ediyorum. Son iki harfi birleştirerek söylüyorum sana. A ve R harfleri şuraya doğru çıktım. Bana beş tane bölge veriyor. Diyor ki Arap toprakları, Kars, Ardahan, Batum. Bak hep işgal altındaki yerler bunlar. Batı Trakya'da gerekirse R yapılacak. Ne o R? Referandum, yani halk oylaması. Gerekirse bu bölgelerde bir halk oylaması yapılacaktır diyor. Misak-ı Milli bundan ibaret arkadaşlar. Lütfen şunu karıştırmayın. Misak-ı Milli'de milli bağımsızlık vurgulanmıştır. Misak-ı Milli'yi milli egemenliğe lütfen bağlamayın. Olur mu? Milli bağımsızlık tamamen. Şimdi az evvel dedim ki size Misak-ı Milli kabul edildiğinde ne oldu? İstanbul resmen işgal edildi dedim. Misak-ı Milli kabul edildiğinde İstanbul resmen işgal edildi. Meclis dağıtıldı. Vekiller sürgün edildi. Bu tabii ki çok kötü bir durum. Ama bu durum bir yerde bir avantaja dönüştü. Nerede dönüştü? Ankara'da dönüştü. Atatürk meclis başkanı seçin beni derken Ankara'da meclisi açacağını biliyordu aslında. Böyle bir durum yaşanacağını farkındaydı aslında. Ama bunun bu kadar hızlı, bu kadar çabuk olduğu olacağını belki tahmin etmiyordu. Ve dolayısıyla ne oldu? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da olağanüstü koşullarda neresi açıldı? Türkiye Büyük Millet Meclisi, o zamanki adıyla Büyük Millet Meclisi, daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi adını alacak. Namı diğer birinci T B M M. Evet, birinci T B M M olağanüstü koşullarda Ankara'da açıldı. Temsil heyeti zaten buradaydı ve meclisin çok muazzam özellikleri vardı. Şimdi o özelliklere hep beraber bakalım. Bunları nasıl bilmen lazım biliyor musun? Sebepleriyle bilmen lazım bunu. Mesela diyorum ki birinci T B M M kurucudur arkadaş diyorum. Kurucu bir meclistir. Bana diyorsun ki evet meclis kurmuştur öğretmenim. Hayır hayatım, bundan değil. Birinci T B M M kurucudur çünkü anayasa çıkarmış. Devlet gibi çalışıyor. Neyi çıkarttı? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Teşkilatı Esasiyeyi çıkarttığı için kurucudur. Bir. Sonra birinci T B M M, wow, ihtilalcidir. Birinci T B M M ihtilal yapmış. Daha önce çok söyledim bunu size. Mevcut düzene karşı çıkmış demektir bu. Ne yaptı biliyor musunuz? Bir tane devrim yaptı zaten. O da ne? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdı. Saltanatı kaldırdığı için de bu meclis nedir? İhtilalcidir. Evet. Devam ediyorum. Demokratiktir. E başından beri temsil heyetinin üyeleri, işte vekiller, Mebusan Meclisi, buraya gelenler, ha meclis açılırken şu da söyleniyor. İstanbul'dan kaçabilen vekillerimiz buyurun gelin Ankara'ya, açıyoruz meclisi burada diyor. Yani bu mecliste her telden herkes var. Bu ne demek oluyor? Her türlü görüş var demek oluyor. Farklı görüşler var demek oluyor. Bu da bana neyi gösteriyor? Demokratik olduğunu gösteriyor. Şöyle yazalım. Farklı görüşlere yer verilmiştir. Yer verildi. Al sana demokratik olma özelliği. Sonra devam ediyorum. Bu kavramla belki daha önce karşılaşmamış olabilirsin. Güçler birliği. Nedir bu? Bir güçler birliği vardır, bir de güçler ayrılığı vardır. Demokratik olan güçler ayrılığıdır tabii ki. Ama hızlı karar alacaksam, savaş sırasında olağanüstü koşullarda bu şekilde kurulmuş bir meclissem de tabii ki güçler birliğini tercih etmek olağandır, normaldir. Ne demek istiyorum ben güçler birliği derken? Yasama yetkisi, yürütme yetkisi ve yargı yetkisi bir yerde, bir çatı altında toplanmış diyorum. Ne yapıyorum? Benim gücümse bunlar. Yasama gücüm, yürütme gücüm, yargı gücüm. Bunları ne yaptım? Tek elde topladım, güçler birliği dedim. Neden? Hızlı karar almak için. Demokrasiye aykırı olmasına rağmen. Sonra savaş bittikten sonra neyi başarabildim? Yasamayı ayırdım, yürütmeyi ayırdım, yargıyı ayırdım. Şimdi ilk dönemde o zaman ne varmış? Güçler birliği ilkesi varmış. Devam ediyorum. Savaşçıdır. Bu kötü bir şey mi? Yani savaş her zaman kötü bir şey tabii ki. Ama bu meclisin neyi yaptığını gösteriyor bana? Milli mücadeleyi yaptığını gösteriyor. Arkadaşlar düzenli orduyu kurdu, cephelerde savaştı, hatta anlaşmalar imzaladı, konferanslara katıldı. Dolayısıyla evet mücadeleyi gerçekleştirdiği için savaşçı bir meclistir diyorum. Son bir tane başından beri söylediğim gibi olağanüstü bir meclistir. Neden olağanüstüdür? Çünkü aniden hızlı bir kararla kurulmuştur. Gittiniz mi gördünüz mü bilmiyorum. Ancak Ankara'da Meclisin ilk binasını da ikinci binasını da gidip gezip görebilirsiniz. Burada biz neyi biliyoruz biliyor musunuz? Meclisin Ankara'da açılmaya karar verildiğinde yaşanan olayları biliyoruz. Kısacık bahsedeyim size bunlardan. Ne oluyor? Meclis açılacak. Bir binaya ihtiyacımız var bizim. İttihat ve Terakki Partisi'nin buradaki şubesi için hazırlanmış bir bina var. Birinci bina olarak geçer. Ulus'ta görürsünüz Ankara'da. Bu binada meclis açılacak. Tamam, kararlaştırıldı, kabul edildi ama binada problemler var. Binada bir kere oturacak yer yok. Sıralar, sandalyeler, masalar vesaire lazım değil mi? Bu yok. Çatı akıyor, sıkıntı var. Ne yapıyorlar? Hemen halk seferber oluyor. Atatürk'ün Ankara'yı seçmekteki sebeplerinden biri de buydu ya, hani milli mücadele yanlısıydı halk. Seferber oluyorlar. Civardaki okullardan masalar geldi, sandalyeler geldi, sobalar kuruldu. Çatı onarılacak. Hemen benim halkım aldı, kendi evinin çatısındaki kiremiti söktü, getirdi meclise yerleştirdi onu. Bu koşullarda kuruldu. Olağanüstü bir meclis bu sebeple. Şimdi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu. Tamam, çok güzel, her şey tamam. Ama bu meclisin acilen eyleme geçmesi lazım. Bu sebeple de hemen ertesi günü yirmi dört Nisan günü yeni kararlar alınacak. Meclisin rotası belli olacak. Ne yapıyor, niye yapıyor, nasıl yapıyor? Şimdi buna bakıyorum. Diyor ki yirmi dört Nisan kararları diye de geçer. Meclisin ilk kararları diye de geçer. Diyor ki hükümet kurmak zorunludur. Yani ne yapıyoruz? Kim ne yapıyor, kimin görevi nedir, buna karar veriyoruz diyor. Sonra bak çok güzel, geçici bir hükümet başkanı ya da padişah vekili kabul edilmeyecektir. Ne diyor biliyor musun burada? Ben kalıcıyım arkadaş diyor. Öylesine günü kurtarmak için burada değilim, ben varım artık burada diyor. Sonra meclis üzerinde herhangi bir güç yoktur. Yine bunu söylüyor aslında. Yine bir padişah vekilinin, başka herhangi bir geçici temsilcinin kabul edilmeyeceğinden, kendi kalıcılığından bahsediyor. Kararları kendisinin alacağından bahsediyor ve diyor ki meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Güçler birliği vardır. Ben böyle koşullarda ne diyorum biliyor musunuz? Meclis hükümeti sistemi vardır diyorum. Yasama ve yürütme yetkileri tek eldeyse sistemin adı meclis hükümeti. Yasama ve yürütme yetkileri ayrıldıysa sistemin adı kabine sistemidir. Evet, işte yirmi dört Nisan kararları da bunlar sevgili arkadaşlar. Şimdi T B M M'ye karşı çıkan isyanlara geçmeden önce bir tane Amasya protokolü sorusu çözmek istiyorum sizlerle. Daha sonra bir sonraki videoda meclise karşı çıkan isyanlar ve Sevr Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Evet, Amasya protokolü dedik. Damat Ferit istifa ettikten sonra Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulmasıyla gerçekleşti dedik. Protokolde alınan kararın Mebusan Meclisi'nin açılması olduğu ve bunun gerçekleştiğini söyledik. Şimdi bakıyorum soruma. Diyor ki Amasya görüşmeleri ya da protokolü aynı şey. Osmanlı hükümeti temsil heyeti arasında Mustafa Kemal Salih Paşa görüşülen konuları tık tık vermiş bana ve kabul edilen tek kararı vermiş. Şemada verilen bilgilerden hareketle Amasya görüşmeleri ile ilgili bir, iki, üç, dört tane öncül verdim sana diyor. Yorumlarından hangileri yapılır diyor. Bakıyorum. Osmanlı hükümeti temsil heyetinin varlığını kabul etmiştir. Bak şurayı görmene bile gerek yok. Arkadaş böyle bir görüşme gerçekleşmiş mi? Bu tek başına bana birinci öncülü doğrular. Bir. İkiye bakıyorum. Görüşmelerden sonra Sivas Kongresi toplanmıştır. Şimdi görüşmenin kararı diyor ki Sivas Kongresi kararları kabul edilecek diyor. O zaman sonra olabilir mi? Sonradan toplayacağımız Sivas Kongresi'nin kararlarını mı diyor? Demiyor. Ayrıca sen kronoloji biliyorsan zaten yaptın mı bu işi? Yaptın. Ne oldu? İki gitti, yok öyle bir dünya. Görüşülen konulardan yalnız bir tanesi kabul edilmiştir. Evet bak bir tane Mebusan Meclisi açılacaktır. Aldım bunu da. Son öncüle bakıyorum. İstanbul hükümeti halkın iradesine danışmayı kabul etmiştir. Mebusan Meclisi halkın iradesi mi? Tabii ki. Dolayısıyla ne oldu? Dördü de aldım. Doğru yanıtım bir, üç ve dört Denizli seçeneği oldu. Evet sevgili gençler, lütfen videonun altına eklediğim soruları çözün, tekrarlarınızı yapın ve bir sonraki videomu kaçırmayın. Hoşça kalın.